Kargo!
Kargo mu? Geldim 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 kargocu bey. Oo, ne kadar büyük bir paket.
TikTok şakaları başlasın.
<laughs> Dila çok komikti ya.
Nasıl bir kargoyum arkadaşlar ama bu kargo kimlere gitsin, bir like atalım görelim o zaman da ses.
Aa tamam, like atanlara kargo.
Oo süper, hadi başlıyoruz o zaman ilk şakamızla. Güzel bir ablamız var ama maskeyi taktıktan sonra hiç güzeldi.
İlk şakamız ne? Oo, çok komik bir şaka geliyor.
Çok fena. Gidiyor şimdi kocasının yanına arkadaşlar. Çok korkacak. Adam bir dakika.
Hayır. Ah.
Çok fena. Bu şakayı ben kime yaptım? Hadi görelim.
Ha bu ne? Bu ne? Bu ne lan?
Maske maske. Nasıl şakaydı ama?
Çok iyiydi Dila, çok iyiydi.
Yalnız arkadaşlar nasıl korktu?
Yiğit şok oldu.
Onun korkmasından ben korktum.
<laughs>
Siz böyle bir şey yok ya. Korkak insan.
Şimdi sırada ne var Dila?
Sırada ne var biliyor musun? Hemen başlatıyorum ve Allah, diş macununa boya damlattı. Gıda boyası olabilir.
Aa, ağzı renk olacak.
Ben öyle düşünüyorum. Evet. Fırçalıyor şu anda, fırçala.
Aa, aa.
Ah kızım.
<laughs>
<laughs> Dişler şu anda yemyeşil.
Yemyeşil.
Çok fena. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar bir projesinde çalıştığım için kurgucu arkadaşım iki gündür bizde kalıyor. Ama bizde gelene şaka yapmak var.
Şaka yaparız.
Bak şimdi minik minik yazıp getirmiş ya fırçasını bilmem nesi. Biz ne yapacağız peki? Ne yapacağız?
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Duşa girdi bakın.
Söyle. Duşa gir.
Boğulu.
E, zamanlama denen bir şey vardı size. Ama ne yapacağım ben? Bakar mısın şuna? Gıda boyası yeşil.
Dila, Yiğit gelmesin yanlışlıkla.
Bak ne yapacağım biliyor musun? Allah! Ama bu Apo'nun Yiğit kullanmaz ki.
Evet tamam.
Bekle şimdi şunu sıkalım şöyle. Hii, bakar mısın şuna? Çok fena. Karıştırıyorum da belli olmasın diye.
Karıştır karıştır. Aa yeşil olacak, dişleri yeşil olacak.
Karıştırın hiç belli bak. Hiçbir şekilde belli olmasın. Ve kapatıyoruz. Malzemelerimizi de alıp kaçıyoruz.
Dila.
Gıda boyası.
Dış ses.
Gıda boyası.
Ben de diyorum bu ne böyle ya?
Yine yeşillendi fındık dalları. Bu sefer fındık dalları değil arkadaşlar.
Bu ne, bu ne Dila ya? <laughs>
Şarkı. Dişler yeşillenince benim de aklıma o şarkı geldi.
Çok komik olmuş Apo'nun dişleri.
Çok komik oldu Apo'nun dişleri ama yeni şakamıza geçmek istiyorum.
Tamam.
Uy, bu çok fena. Çivi gelmiş.
Aa!
Ay kıyamam kıza. Arkadaşlar nasıl korkuyor ama. Şimdi alması gösteriyor. Bak bak gösteriyor burası.
Ama o parmağıyla gösteriyor.
Bir şey, evet o parmağıyla gösteriyor. Anlamıyor ki, o korkuyla anlaşılmaz çünkü arkadaşlar. Evet, evet anlaşıldı ama çok iyi ya.
<laughs> Ketçap diyor.
Bir şey söyleyeyim, bunu yapmak için sabırsızlanıyorum. Arkadaşlar şimdi böyle geçirdiğimiz şeyi... Aa! Aa Yiğit! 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 Yiğit koş! Koş, el parmağı çivi girdi, çabuk koş! Al şunu al!
Ah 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 ah.
Al şunu geçir!
Dur dur ben yapamam.
Bak şuradan yap, şuradan!
Hayır. Dur dur hastaneye arayalım.
Çek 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 çek! Hayır biraz hadi aç şurayı!
Aa, ben bunu nasıl yapayım? Yapamam.
Yap yap yap! Ya Yiğit şurayı yapacaksın ya, yapsana!
Allah. Bir saniye beni çekti.
<laughs> Bu şaka bana yapılsa ben kalp krizi geçirmiştim, sakın ama söylüyorum buradan izleyenler sakın bana asla yapmayın.
<laughs> Dila çok fenaymış valla.
Yeni şakama geçmek istiyorum.
Bir de acı sos dökmüşsün, kan gibi olmuş.
Acı sos tam kan gibi arkadaşlar, onu fark ettim. Hadi devam ediyoruz şimdi. Oreo diş macunu.
Tamam.
Tamam, Oreo'nun içindeki krema var ya, onu aldı, diş macunu sürdü.
Ay. Ay çok iyi, çok kötü ya.
Teyze, teyzeye yapacak bak. Ne anneannesi mi annesi mi artık bilemiyorum. Bak. Yiyor çok.
Ay. <laughs>
Eee kusacağım şimdi, kadın da kustu.
Kime yapacaksın Dila bunu?
Kime yapacağım biliyor musun? Herkese. Şimdi bir yarışma yapacağız ama onların bundan haberi yok. Hala gülüyorum arkadaşlar. Gelin bakın. Önümde Oreo'larım var ama Oreo'nun içini çıkardım ve elimde diş macunum var. Diş macunu süreceğim ve güzelce ne kapatacağım ağzını, hiçbir şekilde haberleri olmayacak. Diyeceğim ki Ore, Oreo yeme yarışması.
Dila çok çirkin oldu.
Hepsi aynı anda atacağım ve hızlı hızlı yiyecekler. Ama benim Oreo'm sağlam olacak. Çok güzel olacak. Oreo yeme yarışmamıza hoş geldiniz. Şu anda en hızlı Oreo'yu yiyen kazanacak, tamam mı? Hazır mısınız?
Ben
Hazırız.
Güveniyor musun kendine?
ben sayacağım, tamam mı?
Tamam, dış ses sayacak.
Bakın üç, iki, bir deyince elleri tutun, elleri havada havaya
Evet. Tamam.
Tamam,
Şöyle
kaldırın, havaya
kaldırın.
iyi mi?
kaldırın, tamam.
Kaldırın.
Tamam, hadi bakalım.
üç, iki, bir, başla.
İki, bir.
Su var. <laughs> Su getirin orada.
Ay.
Ben gidiyorum.
Ben uzun zamandır bu kadar fazla güldüğümü hatırlamıyorum.
Dila çok güldüm, çok güldüm ya.
Senin kahkaha sesleri zaten inledi inledi. Ben de çok güldüm arkadaşlar.
Yiğit kusacak gibi yapıyor.
Ya sus tamam, hepsi öyleydi.
<laughs>
Hiçbir şey anlamamışlar bile. Muharrem abla çok fenaydı. Yenisine geçiyorum arkadaşlar.
Tamam.
Çok fena çünkü. Heh, kaldırdı. Tamam bu tamam, çok fena bir şey olacak şimdi, anladım ben. Evet şu an.
Hayır.
<laughs> Berbat, yüzü battı.
<laughs> Hayır ya.
Bunu kime yapacağım bir düşüneyim.
Muharrem abla gel bir şey yapacağız seninle. Gel hemen bırak yemeğini. Bak burada çok güzel bir şey hazırladım. Gel yanıma. Ben ne yaparsam aynısını yapacaksın, tamam mı?
Tamam.
Tabaklarımızı alıyoruz. Kaldır. Kaldır tabağı. Korkma korkma kaldır. Çevir.
Şey.
Çevirdin. Ondan sonra şöyle şöyle yap, şöyle şöyle yap, yap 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 yap. Şöyle şöyle yap, yap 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 yap. Şimdi bu tarafa da yap, tam bu tarafa da yap.
Dur dur, ters yaptı, ters yaptı. Bu taraf yapacak.
Tam ters de yap, yap yap yap.
Heh, tamam, çok güzel.
Şimdi bunu böyle yap, yap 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 yap.
Heh, yüzüne sür, heh.
Sür.
Aa!
Tam sürse olacak. Bizi, bizi merak etme, siyah maske.
Gerçekten fark etmedim ki ya.
Fark edilmiyor zaten, baksana şey olduğu için tabii.
Aa, sen temiz ki.
Eğer
Aa!
hala anlamadı nereden geldi. Kıyamış ya. Muharrem abla böyle yapıyor, anlamadı bir de. Arkadaşlar yalnız ne oldu biliyor musunuz? Ben şakaları yaparken dış ses de bana bir şaka yaptı.
Ben çok fena bir şaka yaptım.
Hemen onu bir izleyelim arkadaşlar.
<laughs>
İzleyelim. Böyle bir ateş bir şeyler var tabii. Evet.
Çok iyi.
Bak şimdi bana da yaptı, ben oradan bildiğim için şu anda koklatıyor, bir şey yapıyor. Ateş yerine ne yapıyor?
Dila çok komikti ya.
Buz basıyor. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Ama anlaşılmıyor değil mi?
Bu anlaşılmıyor. Ateş sanıyor ki bak adam da şok oldu.
Hiçbir şekilde anlaşılmıyor.
Ben de tepki verdim.
Bunu ailenize yapın.
Ben de tepki verdim. İzleyelim. Tamam hazırım.
Hazır mısın? Tamam, bak sana bir de ne yapacağım şimdi.
Evet merak ediyorum. Tamam hazırım. Ha.
Çok iyi izle, tamam mı?
Evet.
Bak şimdi.
Ne yaptın?
Bir şey hissetmen lazım.
Tamam.
Ne hissediyorsun?
Sıcak.
Tamam. İyi hisset, hisset.
Dış ses sıcak.
Tamam.
Hisset. Üf koktu.
Şimdi uzat kolunu, uzat kolunu.
Hayır.
Uzat kolunu, uzat, uzat.
Hayır. Ay. Ay. Ne yapıyorsun?
Dila yanmadı, yanmadı.
Yaktın. Yaktın saçmalama, yaktın. Niye yakıyorsun?
Hayır. Tamam bir dur, bir dur. Tekrar yapacağım bak şimdi, tekrar yapacağım.
Tamam. Yapma bir şey, tamam.
Bak hayır, hissediyor musun?
Sıcak. Çok sıcak.
Tamam, ha.
Tamam.
Tamam, uzat kolunu.
Ya korkuyorum, yapma ama.
Uzat, uzat kolunu, uzat.
Tamam. Ya ya yapma, ne yapıyorsun?
Dila buzdu, buz.
Ya ya. Kendim şakaları yaparken şakalandım arkadaşlar.
Dila gerçekten ateş gibi mi zannettin?
Dış ses gülüp duruyor. Ateş gibi arkadaşlar. Buz zaten yanı diye bir şey var ya, batıyorsun ateş gibi geliyor.
Aynen. <laughs>
Koklatmasan gelmez de koklatınca çok fena. Neyse muhatap olmak istemiyorum.
Sıradaki, sıradaki şaka.
Sıradaki, evet seninle muhatap olmayacağım.
Bak bana yapma ama.
Şimdi kız açtı şeyi camdan, arkadaşını gördü. Ha tut bir şey, sivri bir şey, sivri. Evet balon patlattı, onu anladım.
Tamam, iğne, iğne vermiş.
Balon, balon evet iğne gibi bir şey, sert böyle cisim. E, <laughs>
En sonunda su balonu.
Benimkini izleyelim. Yiğit Yiğit Yiğit. Balon patlatma oyunu. Kapat şunu. Git git git, al balonları patlatacaksın. Hadi atıyorum, tamam mı? Patlat. Patlat.
Allah ne güzel.
Patlat.
Allah en sevdiğim.
Patlat. Patlat.
Allah.
Patlat.
Allah ne oldu? Ne oldu, patlatamadım mı ben?
Ya arkadaşlar ya.
Bunun içinde aa beni şakalıyorsun.
Ya tamam bak hepsini patlattı. Bunu en sonunda ya olacak iş mi ya?
Eee şakalanmayın.
Of ya. Hepsi oldu. Sonuncusunun olmayacağı tuttu arkadaşlar ya. Neyse çok güzel şakalar yaptım ve ayrıca da şakalandım dış ses tarafından.
Ben şakaladım.
<laughs> Yorumlarınızı bekliyorum aşağıya. Dış sese bir şeyler söylemek istersiniz bence arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kocaman öptüm. Hoşçakalın.